Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün e, Red Ball'ın kaldığımız yerden ikinci bölümünden devam edeceğiz.
Evet.
Hep beraber bir başlayalım bakalım Ömer. Hadi bakalım. Evet.
İşte bu bu.
İkinci bölüm ormanın derinlikleri bölümü. on altıncı levelden kaldığımız yerden devam ediyoruz ve başlatıyoruz.
Hı.
İlk önce ben oynayayım Ömer.
Tamam.
Bir ben deneyeyim oğlum. Ondan sonra başaramazsam
Sıkılırsan ben oynuyorum.
öyle mi olsun?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Başlıyorum ben. Evet.
Baba pa.
Birbirimizi uyarabiliriz, tamam mı arada, ama
Baba öyle değil baba.
bir saniye.
Aslında bana ver bir. Şöyle bir taktik de biliyorum orada.
Bu bölümü ben oynayayım. Geçtikten sonra diğer bölümü sen oynarsın, tamam mı?
Baba taktik biliyordum, taktiği unuttum senin yüzünden. Taktiği şimdi kullanamayacağız bak böyle böyle. Gördün mü?
Taktik mi biliyordun?
Evet öyle bir taktik. O taktiği nereden biliyorsun peki? Beni ne...
Bilmiyorum ya, oynuyorum. Birinci leveli ben geçtim. Evet, şimdi sıra sende oğlum. Evet, şu an sıra Ömer'de. on yedinci leveli Ömer oynuyor. Destereli bir bölüm. Evet. Ömer tam ortada kaldı ama bir tanesinin işini bitirdi. Diğerinin de işini bitirecek sanırım. Evet.
Oradan bitirecektim.
Evet, tamam.
Ve sırada sende baba.
Şimdi sıra bende. Bakalım ben ne yapacağım?
Hı.
Atladım.
Baba alttaki...
Ha, altta da varmış bir yol.
Baba altta ama yalnız o düğme var. Düğmeye tıklayınca kapı açılacak.
Öyle mi?
Evet bak. Bu saniyesiz bir düğme.
Tamam, peki. Evet.
Geriye git. Buraya zıpla.
Geriye gidiyorum ve buradan sakin olmak gerekiyor.
Buraya, buraya. Hop. Gördün mü?
Evet.
Baba böyle yap.
Evet, onun da işi bitti.
Aslında öyle yavaşlamamalıydın.
Oo, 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 oo. Oğlum, destere varmış. Bak panik yaptım, gördün mü? Tamam.
Baba sesleri çok geriye gidince sen İki kere zıplayacaksın.
Sen beni bekler misin?
Ondan sonra da ondan bir şey olmayacak.
Hadi, hadi, hadi. Evet.
Baba üstüne zıpla. Zıpla.
Evet.
Ama puan kaldı. Ne yapalım?
Hop, sıra sende biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama sen bir canada oturdun. Heh, şöyle.
Evet, sıra Ömer'de. Çok güzel. Evet.
Baba geriye gitmeliydim.
Olur böyle şeyler oğlum, olur böyle şeyler. Böyle şeyler olabilir. Devam edelim.
Heh, şöyle yapacağız.
Evet.
Minza var.
Evet. Altta bir ninja var. Ninja'nın da işini bitirecek. Ay! Olur böyle şeyler. Bir kere daha.
Ya Minza zıplıyor, ben zıpladığım zaman.
Havada havada yapma bence. Ninja, ninja yerdeyken yap.
Hey! Baba!
Heh.
Hani bir bölümde hatırlıyorsun ki söyle Minza'yı zıplarken yenmiştim ya.
Evet oğlum.
İşte o bölüm çok iyiydi. Onu izlemeyi unutmasınlar.
İstersen ninja ile uğraşma bence ya. Yoluna devam et. Ne dersin?
Bence de doğru dedin. O Minza'yı.
Ninja ile uğraşma. Alttan geç git. O ninja'nın işini bitirirsen başka bir ninja daha çıkacak değil mi karşına?
Evet. Ama aslında kapı olmadığı için çıkmayacak. Ya söyle önüme geçmesinler o.
Evet. Geçme ya ninja ya. Ninja abi ne yaptın ya? Azıcık Ömer'e bir müsaade et. Değil mi?
Şimdi bak zıplayınca altından geçeceğim. Ama o olamaz.
Evet.
İmkansız.
Evet. O olamaz.
Çünkü çok hızlı.
Evet oğlum. Bence işte onunla uğraşma. Evet.
Bir puanımı aldım ama.
Olsun. Evet oğlum.
Heh, aynen. En üste gelerek o düğmeye tıklayacağız. Çok. Yani adamlar nasıl yapmışsa ona göre. Ama az zıplıyor, görüyor musun?
Hı hı.
Hop, aslında çok zıplıyor.
Karşıya atlıyoruz değil mi? Oradan da
Buraya seni yenerim.
oradan da buraya, oradan da
Hop. Düğmeye.
evet. Evet, sıra bende. Devam ediyoruz.
Baba şimdi sen zıpla. Söyle. Baba hızlı olmalısın.
Ömer'cim sen bekle, tamam mı?
Hızlı.
Bir tane şeyi aldım. Sen şu an ben oynuyorum biliyorsun.
Tamam. Evet.
O yüzden
Aa baba yapıyordum.
evet az kaldı. Bir deneme daha yine olmadı. Kendini geriye çekmeden önce denememiz lazımdı.
Kısırsan benim de.
Buradan zıplayamıyoruz. Tamam. Evet. Geldim ve yine başaramadım.
Bir kere daha zıplıyorum ve oradan da buraya ve
Kare yok.
güle güle diyoruz kareye. Daha sonra hızlı bir çıkış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Gücümüz yetti mi? Yetmedi.
Ama bir dahaki sefere ise yarayacaktı.
Aa,
Baba bir dahaki sefere içmelisin odunu iki kere. Ondan sonra da olacak.
iki kere değil mi?
Evet.
Ben burada anlayamadım.
Baba hop ama zıplamayacaktın ha.
Evet. Evet, devam ediyoruz.
Heh öyleymiş.
Evet.
Pek az.
Ninja kardeş.
Ne yapıyorsun?
Güle güle.
Diye. Dedim.
Ve altta butona basıyoruz.
Hmm. Ve o yükseliyor. Bak.
Kol çıktı. Kolun üstünden bunu da işini bitiriyoruz.
Ve
Ve levelimizi geçiyoruz.
baba sen altın gümüş alıyorsun. Gümüş alıyorsun baba. Heh. Ha. Bize kardeş.
Hadi bakalım. Ömer
Bize kardeşin üstünden geçti.
Ninja kardeşin üstünden geçtik.
Puan almadan geçelim bari. Bu puanlarla yani işimiz çok kötü.
Evet oğlum. Evet.
Hop. Heh.
Bir zıplayış daha. Evet.
İnşallah olur.
Aferin.
Hop şöyle. Az zıplama yeter onda da.
Aferin. Sıra bende sanırım.
Evet.
Devam ediyoruz. Bir babası oynuyor Ömer'in. Bir oğlu derken Ninja bizi,
Yok etti.
evet, bu levelde de bu Ninja'ya ben şimdi taktım ha.
Ninja.
Sen takıyordun ya. Şimdi de ben taktım kafayı. Dur şimdi ben bunun bakayım becerebilecek miyim?
Baba iki canlı ama. İki canlı. Bizim gibi üç canlı değil.
Ya neyse hadi. Onunla uğraşırsak şimdi bayağı bir zaman kaybedeceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Hem de
Çok iyi bildin. Baba bana ver bu kız.
bunu böyle buraya geçiriyoruz.
Aa bu kısmı bildin.
Ondan sonra
Ben bu kısmı yaptım bir gün.
öyle anlaşılıyor çünkü. Ama buraya gücümüz yetecek mi? Aa, yetiyor.
Yetti. Evet neden? Aslında aa.
Aa, çok ilginç bir şey oldu.
He kare onun altından çıkmayı baca basardı.
Biraz,
O yüzden
yani ben biraz sıçradım sanırım o anda. O yüzden sıçradığım için
oldu.
bu şekilde bir kaza oldu.
Ah baba puan al baba. Hı.
İşte bu bölümü geçemezsin. Baba diğer tarafta da var. Zıpla. Oh, zıpla.
Şimdi tekrar geri döndük.
Zıpla.
Koldan kola derken levelimiz geçiyor.
Zıpla. Geçildi.
Sıra Ömer'de.
Aa baba bunu da pro babalar yapabilirdi. Bak.
Ha, bunu basık tutman gerekecek.
Ama su karede tutabilirdi ha.
Öyle mi?
Bak ne yap ne yapmıştım? Öyle yapmıştım değil mi?
Dön bakayım geriye. Olmazsa ben yardım etmeye çalışırım oğluma.
Son saniye. Baba sen yap.
Tamam. Ver bakayım.
Bunu babalar da içebilir çünkü.
İyi, hadi bakalım. Bir deneyeceğiz şimdi.
Oy. Son saniye.
Evet. Al canım. Evet. Aferin. Burada da yine bas basılı tutmamız gerekiyor değil mi oğlum? Evet. Saniye geri doğru gidiyor. Hızlı olmak gerekiyor. Evet. Kapı kapanmadan Ömer geçti. Çok güzel.
Benim gibi birisini yenemez bu minzalar.
Evet.
Ben kaç minza yendim baba bu oyunda söyleyeyim mi?
Evet.
Bin minza. Oy. Hop. Üç minza mı yendim yoksa ya?
Öyle mi yendi?
Kaç minza yendiğimi çok iyi hatırlamam. O yüzden bu çok güzel bir şey de değil. Hop hop
Evet.
hop. Heh. Şuraya tıklayayım. Hop.
Evet.
Ay. Şimdi de ters yanardağ oldu. Ama şöyle bir yapmasan.
Evet.
Sürekli bu zıplarken böyle oluyor değil mi?
Tabii olur o kadar.
Aa, ön ettirdik.
Evet, zıplaman gerekiyordu. Aferin. Aferin. Çok iyi. Ve basılı tutmamız gerekmiyordu değil mi burada?
Evet.
Ben o, o yüzden biraz heyecan yaptım.
Orada ise basılı tutmak lazım. İki düğmeye birden.
Evet.
Güle güle karacı. Oy. Oy. Evet.
Ben şu yıldızları niye alamıyorum bazen?
He baba. Öndekine basmışsın geçmişsin ya.
Tamam, şimdi bakacağız.
Hatırlıyorum.
Şimdi şöyle yapacağız.
Basılı tut.
Evet. Bir derin nefes alalım değil mi Ömer? Bak orada işte bu zıplamayı neden yapıyorum onu bilemiyorum.
He, çünkü Red Ball'da öyle yapmışsın. O karakter zıpladı. Baba sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Oyun mu? Benimle oyun mu oynuyorsun? Heh! Onu söyle bir ya.
Evet.
Bu. Son an bu.
Evet.
Bim bim bim. Bas abi.
Evet, Ömer devam ediyor. Ben biraz zorlandım açıkçası.
Basıyor. Suminza bastı bari. Ay. Ha. Hop, ben buraya yap. Ay. Buraya yapmış.
Bence o bir karşıya atlaman lazım. Aynen öyle. Ondan sonra buraya. Orada bir buton vardı değil mi? Yukarıda var mıydı bir buton?
E, e yok.
Emin misin?
Eminim. Yok. Gördün mü? Sadece ekran diğer tarafa geçiyor. Aa!
Bir ben deneyebilir miyim?
Az önce oraya zıpladıktan sonra buraya.
Evet. Evet, bak şimdi böyle. Ondan sonra bu şekilde. Bunu da mı almak istiyorsun yoksa?
Böyle de iyi almalıyız.
Ve ama
Ay! Elimize çıktı.
hadi buradan sen devam et yine.
Baba burayı sen yapmışsın.
Nasıl yani?
Hani sen orayı açmışsın ya.
Ha, burayı, burası, burası aslında basit oğlum.
Odun geldiği zaman.
Yani tabii basit yani.
Aa! Baba o aradan be. O aradan biz geçebiliriz aslında değil mi?
Ömerciğim, şöyle söylemek istiyorum. İlk önce bunu böyle, bunu böyle bir bize doğru getirtiyoruz, tamam mı?
Baba.
Ondan sonra kendimiz de aşağı indik mi böyle?
Sanırım oraya. Baba oraya girebiliriz biz.
Buna biraz hız kazandırdık. Ve buradan
Geçiyor, geçiyor, geçti.
o ona ne yapacak? Düğmesine basacak ve açıldı.
Basacak. Ve geçebiliriz.
Evet.
Burayı da
Bu levelde sen oynarsın herhalde.
ee, bu leveli ben geçmiş miydim?
Bilemiyorum.
Oo, kısalmadan zıplamak gerekiyormuş.
Aa!
Oo, olur öyle şeyler. Devam ediyoruz.
Ay. O hareket etti.
Evet.
Hop. Şöyle.
Evet, çok güzel. Çok güzel topladın.
Heh, su kapıdan işte kareler çıkıyor baba.
Tebrikler. Öyle mi?
Anladın mı? İşte biz orada bir şey yapmalıyız.
O ninjanın üstüne binip vuracaksın onu.
He. Baba bak. O bizi yensin bir. Ha.
Bir yensin mi?
Evet.
Bak şimdi bir de ben deneyeyim bakayım nasıl olacak. Evet.
Baba o, o puanını almalısın. O yüzden ben alıyorum yani.
Evet.
Heh, öyleymiş.
Böyle devam ediyor benim oğlum.
Aa, kapıdan bir çıktı.
Evet.
Dikkat.
Dikkatli olmak lazım değil mi oğlum?
Evet yani. Ne güzel zıplıyordum.
Evet Ömer.
Neden zıplayamıyorum? Heh, zıpladım. Şimdi buraya giriyorum. Ah! Ortaya geleceğiz işte. Ondan sonra oraya ve bum. Yaptık işte. Ve şöyle hop.
Evet. Desterelerden kurtuldun değil mi oğlum? Desterelerin işi bitti.
Ve onu hiç yapmayacaksınız illaki.
Evet.
Oyun öyle yapmaz. Oh! Bir aklım kaldı. Onu da iyi kullanmalıydım ve kötü. Hop. Oh! Ne yaptı be? Son aklım. Heh! Söyle.
Bir kere daha mı?
Evet. Onunla uğraşmayacağımı biliyor değil mi?
Aferin. Evet oğlum.
Aha.
Şimdi buradan buradan öteki tarafa, oradan hadi açıl. Evet.
Ay düşüyorum. Sen sen yapmışsın.
Olur öyle şeyler.
Sen yap. Ne için böyle oynuyorsun ya? Değişim uçan yıldız olsun.
Evet, devam ediyoruz bakalım.
Uçan yıldız var zaten.
Nasıl?
Uçan yıldız var, görüyor musun? Uçuyor yıldızlar. Demek ki onların uçabilme özel gücü falan mı koymuşlar ne? Heh. Kareyle uğraşma baba, en iyisi o. Bize olsaydı illaki zıplardı. Ondan sonra gelirdi yanımıza ve yenerdi değil mi?
Evet.
Zıpla.
Evet.
Yaptım. Ve Red Ball'umuz yuvarlandı. Ve ayrıca babam gene bir şeyler karıştırır.
Evet. Sakin olmalısın oğlum. Yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Ha, böyleymiş.
Evet.
Hızlı olmalıyız işte.
Ben deneyeyim mi?
Anne yavaşça koydum.
Hadi. Hadi yirmi sekizinci levelde biraz babam başında azıcık yardım etsin.
Haydi. Go.
O kadar olur değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Aa, bu tarafa atlayacaktım değil mi? Onu da ben unuttum bak.
Zıplayacağım.
Unuttum, unuttum. Onu unuttum. Bu tarafa tekrardan şöyle biraz daha pozisyonumu.
Puan alarak gidiyorsun alta.
Evet. Devam ediyoruz. Çok ilginç şeyler oluyor şu anda. Çünkü parmaklarım benim gerçekten bu
Hı? Evet, büyük diyecektim. Yani büyük diyecektim.
telefona büyük geliyor.
Evet. Oh. Ha.
Heh.
Baba bu bölümü bana bırak.
Tamam.
Ha, freni öğrendin mi baba?
Evet.
Baba artık freni biliyorsun değil mi?
Evet evet biliyorum oğlum. Hadi bakalım.
Hop. Ona çarpmadan ve geçiyorum.
Benim oğlum da. Evet. Bravo. Aferin. Evet. Sıra devam et sen. Devam et.
Aa, ben mi?
Tabii devam etsin oğlum. Devam etsin. Evet. Ormanın derinlikleri son bölümlerde artık
Sen, baba sen bu bölümü de çağırsın. Basıl.
öyle mi? Evet. Devam edelim.
Hmm.
Ben aslında şöyle yapılacağını düşünüyorum Ömer ama bunu böyle getirdik ya oğlum.
Evet, oraya getireceksin. Sen o düğmeye basılı tutacaksın. O odunun üstüne atlayıp oraya atlayacaksın. Oraya atlayacaksın. Sonra oradaki yere
Bu böyle gidecek. Bu böyle giderken
heh,
ben böyle gideceğim.
onun atmasın.
Bunun gelmesini bekleyeceğim. Değil mi oğlum?
Ha, ben bir bölümde böyle yapmıştım.
O kapıyı açacak bana.
Ben bir bölümde böyle yapmıştım değil mi?
Evet. Olay bu şekilde.
Yani ben böyle yapmıştım değil mi?
Evet. Devam edecek misin?
Sen de öyle mi yaptın?
Hı hı.
Hmm.
Hı hı. Bu bölümü ben yapmıştım. Değil mi?
Hadi bakalım. Devam edelim.
Ay, hareket etmiyor.
Olur öyle şeyler oğlum.
Yani. Hı. Düğmeye bastık. Hop.
Aferin. Aferin benim oğlum.
Bay bay.
Güle güle.
Boss.
Boss!
Ve baba.
Evet.
Bunu çok iyi biliyoruz.
Ömer, ilk önce sen bir boss'la mücadele et, tamam mı? Ondan sonra da ben denerim.
Hızlı olmalıyız ama. Gördün mü? Aynı benim gibi hızlılık olması.
Evet.
Ah! Baba kırmızı olunca vuramazsın.
Bir de ben deneyeyim.
Yapmadım ben onu. Heh. İlk öncelikle bir testere, sonra ikili ikili testereler. Baba, boss'un yanına git. Boss'a vur.
Evet.
Baba zıplamayı unuttun.
Aa. Yok, zıplayamadım oğlum. Zıplamayı unutmadım. Ama zıplayamadım.
Zıpla.
Unutmadım da zıplayamadım.
Evet.
Evet. Boss'un yanına yaklaşıyoruz. Bir kere çarpıyoruz. Destereden atladım. Benim dediğim gibi biraz parmak olaylarımda sıkıntı var.
Zıpla.
Parmaklar büyük geliyor telefonun ekranına.
Baba eğer orada zıplayamasaydın var ya, o zaman yeniliyordun o demde.
Evet.
Son saniye ve babam geçiyor.
Evet. Evet.
Baba geçiyoruz boss'a.
Evet.
Baba farklı ben var sanırım bunun ardında.
Oo.
Baba bunun ardında farklı da var.
Geldi. Şimdi. Evet. Biraz Ninja'ya adapte olmam gerekiyor. Evet. Son kaldı.
Altından seç. Seç dedim.
Evet.
Ha, vur. İki canı kaldı. Son iki canı.
İki canı kaldı.
Ve yeniyoruz baba. Bu yenir. Karanlık Farkıba'ya gideceğiz. Oley.
Ve boss'a güle güle diyoruz.
Hmm. Karanlık Farkıba'ya gidiyoruz baba, değil mi?
Evet oğlum. Bir sonraki üçüncü bölüm Karanlık Fabrikalar mıydı?
Hmm. Karanlık. Evet bak.
Evet, karanlık fabrikalar gözüküyor.
İşte orada kare yapıyorlar Red Ball'lara.
Evet, oyunu beğendik diyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Ömer, ne yapıyorduk oğlum? Evet.
Kalp.
Her zamanki gibi kalbimizde unutmuyoruz.
Kalp kalbi. Kalp kalbin içindedir.
Kalbimiz içindedir. Hoşça kalın.